Gözdeciğim, bu içeriğin adı ne?
Türkiye ile ilgili özlediğimiz ve özlemediğimiz şeyler.
Evet, yaklaşık bir 7 ay oldu aslında yani bunu konuşmak için. Oldukça zaman harcadığımızı düşünüyorum. Şimdi de İstanbul'da kısa bir turumuz olacak. Ben bir çekim yapacağım. Bir yandan da işte ailelerimizi falan görürüz. Hoş bir hafta geçirmeyi planlıyoruz. Neler özledik, neler özlemedik biraz onları değerlendireceğiz. Gittiğimizde daha da sağlıklı olacak bu şey. Neleri özledin sence mesela?
Yemek. <laughs> Yemek.
<laughs> Pekala, güzelmiş. Simitle başlayacak mısın sabah yani?
Aynen.
İyi, tamam. Kokoreçle devam diyorsun.
<laughs> Aynen. Sonra işkembe, tuzlama.
<laughs> Simit arası kokoreç aslında yapılmamış bir şey. Yapılmazsa da yesek. Okey, görüşürüz. Sevgili dostlar selam. İstanbul'a gittik geldik. Aslında oradan da görüntüler kaydetmek istiyorduk ama oradayken de orayı yaşamak istedik gerçekten. Ama biraz neleri özledik, neleri özlemedik anlamında. Böyle gidip gelince insanın daha fikirleri oturuyor açıkçası. O yüzden orada zaman geçirmek, tekrar buraya dönmek falan bizim için daha bilinçli tespitler oluşturdu diyebilirim. Ve Gözdeciğim sendeyiz. Nasıl geçti İstanbul?
Güzel geçti.
Rüzgar gibi geldi geçti ya. Çok yani bir kere süratli ve sıkıştırılmış bir programdı böyle aile odaklı.
Evet, biraz öyle oldu. Yani daha çok işte ailelere vakit ayırıp kalan zamanlara böyle arkadaş gruplarını koymaya çalıştık.
Evet. Nasıl senin için genel olarak?
Yani özlemişim tabii yani hani.
Özlemiş misin? Genel bir özlemiş misin diyebilir misin? Tek tek gidelim ya. Neleri özlemişsin? Buraya bir iki de not aldık aslında. Ben de senin cümlelerin dahilinde biraz tamamlayıcı şeyler katkıda bulunmaya çalışacağım.
Yani tabii ki hani en başta insan evini <laughs> özlüyor bence.
Evini mi? Evimizi kiraya veremeyeceğiz yani öyle <laughs> gözüküyor çok özlediğimiz için. Orada boş duran evimizi.
Ya bilmiyorum o konuyu.
Ya evet, o büyük bir konfordu gerçekten. Evimize gittiğimiz gibi işte evimizde yattık, uyuduk falan. Hani bu tip konforlar güzeldi gerçekten. Okey, evi özlemişsin.
Aynen.
Başka?
Aile ve arkadaşlar tabii.
Evet, kaçınılmaz gerçekten. Yani burada da yeni arkadaşlıklar inşa ediyorsun. Ama oradakiler böyle çok eskiden gelen şeyler, dostluklar var. Böyle tek bir şey dediğinde seni hızlıca anlayabilen, aynı espri düzeyinde olduğun falan arkadaşlarım var. Ya burada da var, oluşturuyorsun ama işte daha çok zaman geçirmek gerekiyor o inşa için aslında.
Evet.
Evet. Evet, ben de özlemişim gerçekten. Aileyi çok özlemişiz ya. Böyle duygusal anlar yaşandı. O yani kimse <laughs> ya kimse için şaşırtıcı değildir tabii yani aileyle özlem gidermek.
Evet, Tunçsel'in ailesiyle özellikle <laughs> çok tatlılardı.
Evet.
Evet ama sen tek çocuk olduğun için mi acaba biraz daha böyle <laughs> duygusal durumlar?
Evet. <laughs> Olabilir.
Başka Bağdat Caddesi'ni özlemişim.
Vay. Evet, ben de
<laughs> Bir günüm biraz boştu böyle. Bir 5 saat kadar yürüdüm herhalde.
güzelmiş.
Evden Suadiye'ye, Suadiye'den eve.
Bu arada şansımıza hakikaten çok da güzeldi hava.
Yani o da büyük bir avantaj açıkçası.
Evet.
Yani o yüzden Bağdat Caddesi'nin tadını çıkartabilmişsindir diye tahmin ediyorum.
Aynen. Hava demişken havaya da bağlayabilirim.
Ha evet.
Havayı <laughs> özlemişim.
<laughs>
Yani sadece güneşi diyemiyorum. Hani bütün olarak <laughs> yani hani mevsimlerimiz güzel gerçekten.
Evet. Evet yani bir de buradan giderken İstanbul'a buradaki hava sıcaklıkları böyle bir dereceler falandı. Sabah böyle arabaların üzeri don oluyor, işte şey çiğ düşüyor falan. Böyle gerçekten hani sert bir hava vardı. Ve hala burada bir türlü giyinmeyi öğrenemedik. Ben de <laughs> hani öyle bir alışkanlığım da yok böyle kat kat giyinmekten falan hiç hoşlanmam böyle ama burada alışıyorsun. Neleri özlemişsinden devam edelim. Neleri özlemişsin başka?
<laughs> Sağlık sistemi.
<laughs> Sağlık sistemini özlemiş misin? Yani istediğini yaptırabiliyorsun.
Ya özlemişim derken şöyle hani bunu yani çok özledim.
Bunu mu özledin?
<laughs> Yani hasta olayım hastaneye gideyim gibi değil de yani güvende hissetme açısından hani orada sonuçta yani devlet hastanesinden de hizmet alabiliyorsun işte İstanbul'da veya işte parasını verip hani özelden alabiliyorsun.
Evet. Hı hı. Özelden de alıyorsun. Evet.
Fakat burada hani ya evet evet
Röntgen çektiremiyorsun abi ya. Yaklaşımsal farklılıklar var aslında. Burada bir parça daha önleyici tıp var. Yani böyle yürüyemiyor olmadığın sürece o röntgeni çekmiyor abi <laughs> adam.
ama bakmıyorlar.
Yani acile gitmediğin sürece o işte şeyi MR'ı falan çektiremiyorsun. Burada gözleri gittiğimiz gibi aa tabii içiniz rahat etsin iki tane MR çektirdik bilmem ne oldu falan böyle 2 dakikada böyle bir dünya para ödeyip çıktık yani.
Ben böyle altın bulmuş gibi oldum. Onun dışında hizmet sektörünü işte özlemişim diyebilirim.
Hizmet sektörünün nesini özledin tam olarak? Yani bize hizmet kötü değildir, iyidir gerçekten de. Yani
Yani şunu kastediyorum işte. Yani ne bileyim burada da evet iyi hizmet alıyorsun bir restorana falan gittiğin zaman ama
ya bence burada da herkes işini çok iyi yapıyor aslında genel olarak.
evet ama hani böyle Türkiye'de böyle bir ekstra böyle bir şey daha böyle bir çaba daha olur ya hep böyle ne bileyim bir restorana gidersin işte evet ya böyle <laughs> ikram diye <laughs> yazmam gerekiyordu belki de.
Hı. Abla çay vereyim. Ha, o tip <laughs> ikramları özlemiş. Evet, ikramları özlemiş ya. Evet.
Ama şey
Ya hizmet sektörü derken şey yeme içme sektöründeki hizmet sektörünü kastediyorsun o zaman.
evet ne ya da otel yani işte ne bileyim.
Okey okey. Hani yok ben de hizmet <laughs> sektöründeyim ya baktığın zaman hani.
Tamam o da olabilir.
<laughs> Okey.
Çünkü o zaman da ben müşteri olarak ajansa istediğim her şeyi yaptırabiliyordum yani.
Hmm.
Hani burada mesela öyle bir şey yok iş hayatına.
Evet. O
Yani şimdi de çalışıyorum. Adamlar yani yapmıyoruz ya da işte vaktim yok bu işe almıyorum diyebiliyor yani ajans hani o da seni reddedebiliyor ama evet İstanbul'da.
İstanbul'da ne mümkün diyorsun. Evet, hizmet sektörünü genel anlamda özledim.
Hı hı.
Ya ben tam aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Burada bence herkes kararında ve hani doğru şekilde işini yaptığını gözlemliyorum. Ben ondan memnunum. Bunun bir ekstrası bana bir ekstra değer katmadığını düşünüyorum açıkçası. Ondan bir fayda görmediğimi düşünüyorum. Elbette ki güler yüz, işte hoş sohbet vesaire ufak tefek ikramlar elbette herkesin hoşuna gittiği kadar benim de hoşuma gidiyor ama yani öyle bir ekstra özledim diyebileceğim bir parametre değil benim için ya. Böyle hani ben zaten burada da memnunum o sektörlerden.
Onun dışında Spor rutinim vardı orada mesela işte böyle benim haftada 3-4 gün falan bu işte Suadiye'deki Mac'te benim işte PT'imle birlikte çok güzel spor yapıyorduk. O böyle beni bayağı motive ediyordu.
Benim bir spor rutinim yoktu. Onu özlememişim. <laughs> O yüzden orada bir değişiklik yok. Buradaki rutinim işte yürümek. Uzun yürüyüş videoları çekiyorum biliyorsunuz. Ama spor namına benim hayatımda da aslında kışın snowboard var. Hatta snowboardla ilgili bir kanalım vardı falan. Hani bu tarihlerde ben snowboard videoları çekmeye falan başlıyordum.
Aynen.
Şimdi insanlar böyle dağlara gidiyorlar, oradan görüntüler paylaşıyorlar falan. Burada dağ yok abi yani en azından İskoçya'ya kadar dağ yok. Ve orada da sezon çok kısa falan. Bu içerikleri çekmem anlamında pek konforlu bir alanda değilim. Bir de buradaki önceliğimiz biraz daha işimiz olduğu için orada üretim fazla yapamıyorum. Ama yine üretmek istiyorum. O tarafı çok özlediğimi biliyorum. Bakalım bu sene boş mu geçeceğim yoksa bir çılgınlık yapar bir yerlere gider miyim bilmiyorum henüz. Ama
Gidersin ya 2022'de bitmeden
ya evet işte şey tam da o ara yoğun dönemlerimiz olacak ya. O yüzden şey emin olamıyorum.
olsun.
Peki Gözde, geldik zurnanın zırt dediği yere.
Evet.
Neleri özlememişsin?
Trafik.
Trafik, evet. Gerçi burada da trafik var.
Ya var da yani şehrin içinde biraz ışık trafiği oluyor hani.
Evet ya. Evet.
Öyle bir sıkışıklıktan kaynaklı bir durum yok.
Evet. Trafik özlenmemiş. Onu rahatlıkla söyleyebiliriz. Hatta sizinkilere akşam yemeğe giderken bizden çıkıp sizinkilere akşam yemeği, yani çok yakın bir mesafeden bahsediyorum. 1,5 saatte gitmek nedir yani, bir saat, ah korkunçtu. Evet, trafiği özlememişiz. Başka ya o çok şey belirgin bir şeydi zaten hani herkesin rahatlıkla söyleyebileceği. Başka neyi özlemedim?
Hava kirliliği. <laughs>
Hava kirliliği. Tamam.
Yani onu fark ettim mi bilmiyorum da minibüs yoluna çıktıysan fark etmişsindir.
Ha, ben fark etmedim o kadar.
Yani burada bence daha temiz bir hava var.
Evet. Hmm,
Yani orada hep ben böyle bir egzoz soluyor gibi oldum yani bir miktar.
hmm. Hava kirliliği.
Bir şey söyleyeceğim. Şeyi unuttum ya. Özlediğim şeyler arasında bir şey unuttum. Yemekleri özledim söylemeyi unuttum. Yemekleri özledim.
<laughs> Tamam.
<laughs> Yemekleri.
Yemekleri tamam o zaman evet özlediğimiz şeylere devam ediyoruz.
Tadam!
Yemekleri özledi Gözde.
Yemekler ve kuru yemiş yani.
Kuru yemiş. Burada yok mu?
Evet. Var da yani böyle hani şey kuru yemiş özledim diyeyim.
Evet. Dolu dolu böyle.
Ya peanut falan değil de ya evet hani işte bir kilo alayım karışık kuru yemiş alayım ya da kendim karıştırtayım falan hani böyle şeyden kuru yemişçiden alayım bu sıcak falan.
Bir kilo ver abi. Evet. Tamam. <laughs> Yemekleri biraz daha açsana, daha spesifik neleri özlemişsin yemeklerden.
Ya öyle ekstra benim hani şu yemeği çok severim dediğim bir şey yok yani genelde işte zeytinyağlılar ve et diyeceğim <laughs> zaten bütün grubu kapsamış oluyorum ama.
Evet. Evet.
Ama bence bu soruyu sana sormak lazım.
Mücver.
Mücveri özlemişim. <laughs> Ya mücver de dünyanın en yani yapılabilir şeyi, burada da kabak var sonuçta. Yapabilirsin ama işte böyle anne tipi mücver abi, ben hani mücver seviyorum. <laughs> Yani benim de olayım bu yani. Evet, mücveri çok seviyordum.
Evet.
Onu çok özlediğimi. Bazı balıkları falan çok özlediğimizi söyleyebilirim.
Ha evet, küçük balıkları falan ben özellikle şey işte barbun ve işte mezgit çok severim ama Karadeniz mezgiti ufak.
Küçük balıklar, evet. Detay vermiş olayım diyorsun.
Dipnot.
Ya burada da varmış bu arada da işte şey ya hal mal bir takım yerlere gidersen varmış burada.
Evet ya. Nerede varmış ya?
Ama böyle hani çok yakınımızda yerler değil, o yüzden gidip de şey yapamıyoruz burada.
Yani.
Genelde diğer tip balıklar veya okyanus balıklarını tercih ediyoruz. Başka? Kokoreç de artık ya. Kokoreç özlememiş misin?
Tamam işte onların hepsi yemeğin altına giriyor. Evet, kokoreç özlemişiz, onu yedik.
Evet. Ha işkembe bak.
Tuzlamayı yemedik ya.
İşkembe, tuzlama neyse.
Tuzlanma bir kaldı.
Onlardan bir mahrum. Onu bir atlaya çünkü sürekli yendi abi.
Aynen.
O yüzden yani sıra gelmedi ona artık.
Ona sıra gelmedi.
Yani sırası da yok hani gece yenecek ama o sırada da yiyorduk zaten ya da içiyorduk bir şeyler yani o yüzden.
<laughs> Kokoreççideydik o sırada.
Evet. Rakıyı özlemiş misin mesela, rakı?
Yok yani rakı burada da içilebilir zaten bir şey ama hani normalde de öyle vay bir rakı olsa da içsek falan.
Ya burada da içtik falan. Ya benim de favorim değil rakı. Evet. Ha döner. Döner abi.
Hı, evet döner.
Buranın dönerleri kötü abi, onu söyleyeyim. Yani birkaç tane yerde vardır, iyidir vesairedir ama döneri özlemişiz.
Aynen.
Onu da söyleyebilirim.
Ya evet aynısı o aynı şekilde olmuyor çünkü yani. Olmuyor yani.
Burada döneri mesela şey German döner olayı da çok fazla var. İran mutfaklarında da döner olayı çok fazla var. Yani bizim alıştığımız lezzette bir döner pek fazla yediğimizi söyleyemem. Ya böyle çok tuzlu böyle zehir gibi bir döner yiyoruz. Ya böyle şekerliye yakın German dönerlerde öyle bir şey var sanki.
Onu ben hiç yemedim. O böyle kıyma gibi mi oluyor?
Şekerliye yakın bir tat var.
Kıyma sıkıştırılmış kıyma gibi mi?
Evet. Sıkıştırılmış kıyma böyle şey gibi spagetti gibi kesiyorlar tepeden aşağı.
Okey.
Upuzun bir şey oluyor. Okey, neleri özlememişsin?
Hı, onu devam edeyim.
Trafiği saydın, hava kirliliğini saydın. Başka?
Gerginlik, kavga, gürültü.
Evet ya. Ya uçağa bindiğimiz gibi iki Türk vatandaşımız arasında kavga çıktı abi. Yani değil mi?
<laughs> Aynen. Hastanede de çıktı ayrıca ben hastanedeyken.
Gözde hastanedeyken kavga çıktı. Kokoreççideyken adamlar birbirine bıçak çekti. Yani daha doğrusu kokoreçi yapan adam arkadaşı herhalde ona kötü bir şaka mı yaptı? Kaldıramayacağı bir şey mi söyledi? Bilmiyorum ne olduğunu. Abi aşağıdan adam iki tane bıçakla çıktı fırladı.
Evet, korkunç.
Seni gebertirim diye.
Ya sanki bıçak biliyormuş da hani o sırada biri gelip ona bir şey yapmış.
Değil mi? Ha evet o aynen.
Adam böyle elinde iki bıçakla <laughs>
Evet. Biz de böyle ağzımıza kokoreçi tam gömüyoruz böyle ısıracakken böyle bir gerginliğin içerisinde bulduk kendimizi.
korkunçtu.
Bu arada hani oldukça da normal. Herkes şu anda da yani işte çok net belirgin sebepleri var aslında.
Gerilim yani insanların genel bir hayat mutsuzluğu var aslında. Hayat kalitelerinin ile ilgili insanların mutsuzluğu var.
Evet.
Onu söyleyebiliriz. Herkesin dile getirdi. Ya kimle konuşsak abi konu ya siyasete geliyor ya ekonomiye geliyor, bir şeye geliyor.
Evet.
Buranın gündeminde bunlar biraz daha böyle soft veya gırgır şamata veya işin magazinel taraflarının, ya mutlaka başka skandallar var ama burada biraz daha soft geçiyor. İnsanların hayatına stres olarak yansımıyor olduğunu söyleyebilirim. Buna da hızlı alışıyor insan kaçınılmaz şekilde. Oraya gittiğimizde o stresten biraz rahatsız olduğumuzu söyleyebiliriz.
Özlemediğim şey iş stresi kesinlikle.
Evet. İş stresi.
Evet.
Hı.
Yani işteki sana yansıtılan veya işte senin yansıtmak <laughs> evet durumunda olduğun sana yansıdığı için bir takım gerilimler çünkü Türkiye'deki iş hayatı bence çok fazla.
Yansıttığın gerilim. Evet.
Yani ne kadar işte ne bileyim çalışma arkadaşlarını, müdürünü, işte şirketi falan sevsen de ya da üst yöneticilerini.
Evet. Hı hı.
Orada hep böyle bir hani işte itme çekme durumu söz konusu oluyor. Yani işte ajansla da işte kendi iş arkadaşınla da müdürünle de yani böyle tatlı tatlı da olsa olmuyor yani o hani mesailer.
Bitmeyen mesai. Evet. Burada yok mu?
Ya burada yok yani. Ya şöyle bilmiyorum hisseden var mıdır da ben hiç hissetmiyorum <laughs> Türkiye ile kıyaslayınca.
Evet.
Ya tabii ki son dakika işte talepler ya da böyle ne bileyim işle ilgili zor durumlar olabiliyor ama yani kimse böyle birbirinin alanını hiçbir zaman işte geçmiyor. Kimse birbirine böyle
5'ten sonra kolay kolay aslında bir şey olmuyor. Yani
ya hem öyle hem de yani kalsan da ya kimse birbirine abuk subuk bir şey söylemiyor. Yani kimse haddini aşmıyor.
evet.
Hani işte Türkiye'de ne bileyim böyle hiç yani samimi olmadığın aslında biri bile sen de çok samimi olduğunu düşünüp böyle bir evet.
Evet, evet. Bir hadsizlik yapabiliyor. Ben şunu özlememişim. Aa, işin sürekli bizim işimiz çok böyle, ben fotoğraf video projeleri üretiyorum biliyorsunuz. Fotoğraf video prodüksiyon işi yapıyoruz İstanbul'da da. Aa, yani çok hemen eleştirilebilir bir şey. Çok görülebilir bir şey olduğu için herkes tarafından çok hızlıca eleştirilebilir bir şey.
Evet.
Burada sizin alanınız ve sizin ürününüz olmasına müthiş bir saygı var. Ve genel olarak yaptığımız şey çok böyle abartılı bir şekilde neredeyse beğenildiğini ifade ediyor insanlar. Öyle bir şey bizim kültürümüzde olmayan bir şey. Yani çok beğeniyorsan da beğenmiyormuşsun gibi böyle çevresinden dolaşmalı bir ifade var yani.
Evet.
Ya da kusur arama. Bu da belki hani kültürel bir kavram.
Hı hı.
Hani bilmiyorum, ekonomik kültürel bir kavram da olabilir. İkisi birleştirilebilir. Öyle bir şeyi özlememişim. O zaman teşekkür ettik. Böyle bir senenin sonunda bunu bir tekrarlarız. Bir parçada Gözde iş hayatına değindi. Burada iş hayatı üzerine bir İş hayatı özelinde bir şey yapmamız gerekecek herhalde. Bölüm yapmamız gerekecek. Çünkü hakikaten kültürel farklılıklar fazla. Onları böyle madde madde başka bir bölümde konsantre bir şekilde değerlendirelim. Ama biz de burada bir senemizi bir dolduralım. Bunlar herhalde bizim için daha gün yüzüne çıkacak konular olacak. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölüm... Kanala abone olun. Kanala abone olun abi. Söylemeyince olmuyorsunuz abi. <laughs> O yüzden kanala abone olun. Yorumlar yazın, paylaşın. Bir sonraki bölümde de görüşmek üzere. Gözdeciğim teşekkür ediyorum.
Teşekkürler.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.